Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball'da bütün bossları kapıştırıyoruz. O zaman hemen girelim. Ben önceden şeyleri yapmıştım, o yüzden baştan başlayacağız. Ay, yanlışa başladım. Şimdi yine şey yapalım. Evet arkadaşlar, kapıştırıyoruz. Cansız yapacağım. Bir tane canım bile gitmeyecek.
Aç.
Bilerekten bir cansız bıraktım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu kolay yirminci seviye.
Aç.
Aa.
Güzel.
Aa. Arkadaşlar gitti. Hop.
Gel buraya. Gel buraya.
Evet arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar, son bir can, son bir can kaldı. Ve bitirdik. Arkadaşlar bitirdik bunu. Belki arkadaşlar şunu izliyoruz. Şimdi buraya geldik. otuzuncu bölüme. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vurduk kaçtık.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu da kolay. Bu seferlik iki geldi. Ama biz bunu yaparız kardeşim.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Bunu da geçtik. İstedikleri kadar yapsın. Sonuçta biz proyuz.
Gel gel bana.
Evet arkadaşlar.
Gel buraya. Sütü ver biraz, sütü gece.
Ee,
Ha. Gel yoğurtla ye. Bal olmaz.
yorulsana be.
Nasıl?
Allah. Allah.
Aç kızım.
Gıdı gıdı al arkadaşlar, öldüm.
Ya ben yiyorum da yemem.
Evet, hemen şimdi izleye basıyoruz. Öldük.
Ne ne?
Olsun, bir şey olmaz. Reklam çıktı arkadaşlar. yirmi bir dakika bekleyeceğiz.
Baba baba baba.
Yanlışa bastım.
Baba.
Evet arkadaşlar, reklamdayız.
Ye lan ye, bir sürü var ye.
Şu an reklamdayız arkadaşlar.
Arkadaşlarım.
Reklama geçtik. Yine otuzuncu bölüme geliyoruz.
Hadi kızım.
Özür dileriz ama. Oy. Bu kadar arkadaşlar. Aa, kaçtım.
Hadi kızım.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Ustam.
Niye bağırıyorsun?
Bir tane canım bile gitmeyecek arkadaşlar.
Gel lan.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Gel şöyle gel gel. Gel gel. Bana geçmiyor.
Arkadaşlar bile, bilerekten öldüm. Ama şimdi başlıyorum. Hızlıca oyunu yapacağım. Arkadaşlar değiyor yanlışlıkla.
Gel lan be. Kalk gel. Kalk gel.
Elbet arkadaşlar. Bütün bossları kapıştıracağım.
Hadi.
Son an.
Ne ne?
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Her gün video atıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok.
Kız.
Evet arkadaşlar, benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Vurdum. Gördüğünüz gibi. Çok kolay hepsi.
İnek mi şey mi güzel mi biri bağırıyor mu?
Arkadaşlar hepsi çok kolay.
Duş. Duş. Kalk.
Önce abini yaptırayım mı?
Evet arkadaşlar.
Tamam Melih gel.
Arkadaşlar bir tane canım gitti.
Evet arkadaşlar. Son an. Evet arkadaşlar. Allah.
Melis'in durumu nasıl? Aha Melis bak. Melis. Aha Melis aha.
Hadi gidip görelim, gel gel.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz.
Görecek misin?
Yor yoruldu.
Hadi Melis'i görelim gel. Duşa gireceğiz ya şimdi zaten, gel.
Allah.
Kalk. Ya biraz gelmişken.
Çaktırma.
Ha? Yok çünkü biz girmeyiz, o girer ya.
Evet
Tamam
Melih!
arkadaşlar.
diyorum ben.
Melih! Düğüne gitmek istiyor musun? Hadi babacığım.
Melis.
Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Evet arkadaşlar.
Yok ne arkadaşın gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi karanlık fabrikaya geldik. kırk beşinci şeye giriyoruz. Burası kolay. Ben burayı çok seviyorum.
Ama abla seni bekliyor oğlum.
Allah Allah, öldüm.
Melis'in bekliyor oğlum. Raziye.
Evet arkadaşlar.
Ya bir sus Melis ya.
Raziye biz gidiyoruz, siz de gelirseniz gelin, tamam mı? Gelmezseniz de gelin.
Evet arkadaşlar, vurdum. Şimdi buraya gideceğiz.
Ya Allah'ını seversen diyorum sen gidiyor.
Dur bak.
Evet arkadaşlar.
Öyle edersen hazırlanamam tamam biliyorum.
Yine vurduk.
Bünyamin bekle bak, dövüşmeye.
Allah, öldük.
Yenge bence bırak o süpürgeyi.
Arkadaşlar.
Mutfağa da alır onu.
Şimdi şurada kalacağız.
Yenge.
Ezberledim ben burayı.
Bünyamin.
Allah. Son an. Evet arkadaşlar, burada kalacağız. Şimdi de ortada.
Neyse aman topla ıcıkta Raziye.
Evet arkadaşlar.
Raziye Melih'in oynayana kadar başını bekleme.
Evet arkadaşlar.
Açtım altını tam.
Bir canım gitti.
Aynen şöyle taşa kadar.
Şöyle yapacağız burada.
Ben gelin akşam düğüne götürmeyeceğim. Öyle mi? Götürmeyeceğim. Biliyorsun zaten taşını şöyle kabarmaya başlayınca kapat Raziye.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz.
Hı? Biraz aslında kaynaması lazım da. Aynen. Yarım saatte.
Ve son bir kalp.
Kaynar çabuk kaynar Raziye. İstersen ağzını kapat azıcık bekle. İster büyük bezine koy.
Ve yendik. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşürüz. Ve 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 bye bye.
Görüşmeyelim diyorum sen ya. He?